Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan tarot açılımlarıyla karşınızdayım. 21 Mart 31 Mart arasında tüm burçlara niyetle potansiyel para enerjileri nasıl olacak, uyarılar, önlemler nelermiş, almamız gereken mesajlar nelermiş, Aslan Burcu ile devam ediyoruz. Ben de bir Aslan Burcu olarak bunun sorunun cevabını merakla bekliyorum. Aslan burçlarının bu 10 günlük süreçteki para enerjileri, bu parayla ilgili uyarıları, gündemleri, mesajları nasıl olacakmış? Bakalım kartlar bunun için ne söylüyor? Hemen alıyoruz. Osho'nun farkındalık kartından da çekiyorum. Hemen şöyle yapalım. Evet. Meleklerim Aslan burçları için 21-31 Mart tarihleri arası için parayla ilgili konularda bize nasıl tavsiyelerde bulunuyor? Bir de onun için kart alıyorum. Şunu alalım. Evet, Aslan burçları. Evet, şöyle bir yıkılan kule, kupa sekizlisi ve aziz kartı. Aslan burçları son dönemlerde bir yıkım, bir kayıp, bir ayrılış yaşamış olabilirsiniz. Yani bu bir iş yerinden ayrılma da olabilir, bir iş yerini kapatma da olabilir. Parayla ilgili bir anlaşmayı sonlandırma da olabilir. Ama gündeminizde para enerjisini, parayla ilgili olan tüm enerjilerle alakalı bir bitiş ve sanki bir sonlanma gerçekleşmiş gibi ve orada siz yanlış bir şeylere bakmışsınız. Yani bakmanız gerekenin ötesinde aslında burada dediğiniz şey aslında görünmeyen yerde. Yani bu olayın sebebi nedir? Bu işte döngünün sebebi nedir diye aradığınız konu parayla ilgili bu yıkımın veya bu olumsuz gidişatın, kısır döngülerin sebebini yanlış yerde aradığınızı ve artık da bu konuda yorulduğunuzu tam fark etmişken Aziz kartıyla beraber aniden gelen bir farkındalıkla Bunun sebebini, yani para konusunda yaşadığınız döngülerin sebebini aniden fark edeceğiniz ve bu alanda enerjinizi birdenbire yükseltebileceğiniz bir 10 günlük süreçtesiniz. Yani mutlulukla bitiyor bu 10 günlük süreç çünkü ciddi bir farkındalığa ulaşacaksınız. Yani ben bu alanda belki tanımınızı fark edeceksiniz. Parayla ilgili tanımlarınızı fark edeceksiniz. Belki bilinçaltı kodlarınızı fark edip temizleyeceksiniz. Paradan korkuyor musunuz? Parayı nasıl tanımladınız? Kötü mü, kirli mi, zor mu? Yani nasıl tanımladınız? Bunları fark edeceksiniz belki ve aniden gelen bir farkındalıkla o alanı aydınlatacaksınız. Bakın, fırtına uyarısı ve meditasyon. Zaten bu farkındalığa ulaşmadan önce yıkılan kule ve aradığınız yerin yanlış olması, sebep döngüsünü aramanın yanlış olduğu sırada fırtına uyarısı da vermiş. Yani bu size 10 günlük sürecin içerisinde korku yaşadığınız anlar da olabilir. Bu anları nasıl tolere edebilirsiniz, nasıl dengeleyebilirsiniz? Meditasyonlar yaparak. Yani zihninizin ürettiği senaryolardan özgürleşip bir kenara bırakarak şu an ne oluyor? Şu an ne olmakta? Yani gerçekten bu zihnimden geçen düşünceler doğru mu? Yani bu içine düştüğüm bu kısır döngü ya da parayla ilgili sıkıntılar çözülemeyecek gibi mi? Çünkü zihnimiz her zaman olandan bambaşka bir senaryo, korkunç bir senaryo çizer ve biz o senaryonun içinde kısılıp kalırız. Aslan burçları için de ciddi bir farkındalık yaşayacakları hafta olacak. Yani bir 10 günlük süreç olacak. Ama bunun için sanki böyle bir duvara çarpar gibi bir olay yaşayacaklar. Yani bu farkındalıklarına bu olayın gelebilmesi için sanki böyle kötü de olsa bir deneyim yaşayacaklar ama o deneyim onlara hediyesi çok yüksek olacak. Çok ciddi bir farkındalığa ulaşacaklar. Bakalım meleklerimiz ne diyor bu konuda? Bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar dedi. Çok güzel bir müjde verdi. Bu aniden gelen aydınlanma, farkındalık size bolluğun kapısını aralayacak ve önemli dokümanlar veya kontratlar diyor. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar yapma şansı verecek belki de size aslan burçları. Katkı olmasını diliyorum. Şimdi Aslan Burcu'nun ardından Başak Burcu'nun para enerjisi 21-31 Mart arasında nasıl olacakmış? Kartların enerjisiyle bunların cevaplarını arayalım. Bakalım en doğru sezgilerle, en doğru rehberle vermeye niyet ediyorum.
Para enerjisi, bununla ilgili uyarı, uyarı ve uyarılar Başak Burçları için neler olacakmış? Şu an enerji kartlarından alalım. Bu alandaki enerjiler nasıl olacakmış? Muhtemel potansiyel enerjiler nasıl olacakmış? Osho'nun da uyarılarına bakalım. Bu alandaki farkındalıklar neler? Çünkü şu dönem gerçekten insanların, bütün insanların hangi burçtan olursa olsun parayla ilgili kaoslar içinde olduğu, tıkanıklıklar içinde olduğu, bariyerler içinde, blokajlar içinde olduğu bir dönem. Bu dönemi nasıl atlatacaksınız? Bu sıkışmış enerjileri nasıl arındıracak? Bundan nasıl özgürleşeceksiniz? Başak Burçları için bakalım kartlarım ne diyor? Başak Burçları için evet ne diyor? Başak Burçları şuna dönmüşler. Belki parayla ilgili konularda sık sık hata, yanılma gibi olaylar deneyimlemişler ve bunun vebalini ağır bir şekilde ödemiş olabilirler daha öncesinde ve artık şu forma geçmişler. Daha çok hesap kitap yapan, daha çok aklıyla mantığıyla işlemlerle, yazarak, çizerek hesap eden şekilde. Belki daha önce daha relakstı, daha rahat davranırken şu an relakstan öte belli prensipler, belli kurallar, belli kaideler zarfında belli planlamalarla sanki yazarak, çizerek para konularını takip ediyor gibi gözüküyor Başaklar. Başaklar zaten titizdir. Ödemeler konusunda, işte düzen konusunda vesaire zaten titiz insanlardır. Ama bunu iki katı fazlaya çıkarıyor. Neden? Daha önce bununla ilgili kayıplar yaşamışlar. Yorgunluk enerjisi var. Yani bunu belki uzun zamandır hesabı tutturamıyorsunuz. İki yakayı bir araya getirememek gibi bir tabir var. Belki uzun zamandır ucu ucuna bir takım hesaplarla yürüyor bazı şeyler. Ama burada gerçekten güçlü bir başlangıç, parayla ilgili güçlü bir başlangıç yapma enerjileri var. Bugüne kadar bu şekilde davranmış, yorulmuş olabilirsiniz. Yetmiyor ve kılı kılına geliyor. İşte iki yakan bir araya gelmiyor. Birini hallediyorum, öbürü kalıyor gibi ya da az geliyor ya da gelen direkt gidiyor. Para bereketli değil gibi bir durum söz konusuysa bu 10 günlük süre zarfında Gerçekten güçlü, parayla ilgili güçlü bir başlangıç yapma şansınız var. Yeni bir iş olabilir, terfi olabilir, maaş artışı olabilir ya da şu ana kadar işte öncesinde kurduğunuz bir iş olabilir. Para getirmiyordur, çok az bir para getiriyordur. Bu 10 günlük süreçte getirdiği para miktarı kendi işiniz de olabilir. Para miktarı birdenbire artmaya ya da yaptığınız iş diğer insanlar tarafından talep görmeye ve sizin kazancınızın da otomatik olarak artmasına sebep olabilir. Böyle güzel bir enerjiyle devam etmiş açılımınız. Ay tanrıçası, sezgilerinizin çok kuvvetli olacağı, hatta paranın kokusunu alacağınız bir dönem olacak bu 10 günlük dönem. Aydınlanma, parayı nasıl daha çok kazanacağınızla ilgili farkındalığınız artacak ve size bununla ilgili parlak fikirler anın enerjisinde sezgisel olarak akabilecek duruma gelecek. Burada Hava Kraliçesi kartı çıktı. Tarafsız Kılıç Kraliçesi kartı zaten burada da Kılıç Kralı çıkmıştı. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Evet, burada daha önceki yazdığınız, çizdiğiniz dönemden güçlü bir dönem, güçlü bir başlangıç yapma dönemine giriyorsunuz. Daha önceki eski bilgilerinizi, eski enerjilerinizi arındırdığınız bir süreç olacak parayla ilgili konuda. Bu konudaki kayıtlarınızı, belki bakış açılarınızı temizleyeceksiniz ve bu sizin güçlü bir başlangıç yapmanıza sebep olacak. Başak Burçları ile ilgili de kartlarım böyle söyledi. Şimdi terazi burçlarının 10 günlük 21-31 Mart arası para enerjileri nasıl olacak? Ona bakıyoruz. Para enerjileri nasıl olacak bakalım. Uyarılar nedir? Gündemleri nedir para konusunda? Bir gelişme var mı? Böyle şu ana kadar açtığımız burçlarda böyle uçuyorum, çok para kazanıyorum, zenginlik benim hakkım diyen bir burç, öyle bir enerji gelmedi maalesef. Genel bir para konusunda genel bir enerji düşüklüğü hakim kolektifte, onu görüyorum şu an. Bir de şunu görüyorum aslında şu ana kadar açtığım 2, 4, 6 tane açılım yapmışız. Başa kadar açtık. Bir de şunu görüyorum, bir bağımlılık var parayla ilgili. Hep bir yerlerden alacaklar var. Kendi işini yapan değil ya da kendi kazancı, belki de kendi paraları da takılıyor kalıyor bir yerde. Bir bağımlılık var. Enerji akmıyor, para enerjisi akmıyor, tıkanıp kalıyor bir yerlerde. Tıkanıp kalan paralar var. Şu ana kadar açtığımız burçlarda o şekilde o tıkanıp kalmış.
Peki bu bariyerlerin kalkması için neler mümkün diyelim. Şimdi terazi burçlarına bakıyoruz. Terazi burçları sağlam adımlarla ilerlemişler. Bundan önceki yaptıkları süreçte güzel çalışmışlar, planlı hareket etmişler, hesaplamışlar, kitaplamışlar. Yaş ağaca basmamak için dikkat etmişler ve bunun sonunda bu 10 günlük süreçte terazi burçları gerçekten kadersel bir dönüşüm yaşayabilir para konularıyla ilgili. Pozitif anlamda çok güzel bir etki var burada. Yani bunu da hak etmişler ama. Gereken sabrı göstermişler, gereken emeği göstermişler, gereken çabayı göstermişler, almaları gereken eğitimleri almışlar, yapmaları gereken hesaplamaları, atmaları gereken adımları atmışlar ve bunu hak etmişler. Kadersel bir döngünün içine girebilirler bu 10 gün içinde diyorum. Şu ana kadar gördüğüm pozitif enerji veren ilk burç burası oldu şu ana kadar yaptığım açılımda ve altın tutan erkek geldi. Evet, parayla ilgili çok ciddi kadersel bir dönüşüm dedim. Belki hayatınızdaki insanın desteği olacak, belki evleneceğiniz ya da evli olduğunuz kişi, belki sevgilinizin işleriyle ilgili, belki onun kaynaklarından faydalanma ya da onun desteğini alma ya da bu kişiyle evlenmek kadersel bir dönüşüm olabilir sizin hayatınızda. Bu böyle bir enerji çıktı. Kendi kendini kabullenme geldi. Yani güzel bir kartla bu yaşadığınız süreçte kendinize reddettiğiniz parayla ilgili parayı reddetme anlamındaki kodlar varsa onları da temizlediğiniz bir süreç olduğunu görüyorum. Bakalım kartlarım, melek kartlarım nasıl bir mesaj veriyor? Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva dedi. İşte burada altın tutan erkekle bu kadersel değişim belki bu hayatınızdaki erkekle olacak yeni bir yuva, bir evlilik veya ilişkinizin bir üst seviyeye çıkmasıyla daha da kendinizi güçlü hissettiğiniz, konfor alanında daha da rahat hissettiğiniz enerjilere geçiş yapmanız mümkün olabilir terazi burçları. Güzeldi. Alıp kabul etmek için beğen tuşuna basabilirsiniz. Niyete dahil olmak için.
Parayla ilgili nasıl bir enerjideler? Bu 10 günlük süreç 21-31 Mart farkında olmaları gereken şey nedir? Yani para durumları nasıl? Bu alanla ilgili nasıl bir süreç, nasıl bir enerji içindeler? Uyarılar neler? Enerjileri neler? Farkında olmaları gereken şeyler neler? Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Umarım duymanız gereken kelimeler sizin karşınıza çıkar ve sizde bir farkındalık yaratır. Bakalım akrep burçları nasıl bir enerjide? Melek kartlarım onlar için ne söyleyecek? Evet, akrep burçları. Ay, hemen bakıyorum. Üzülüp durma dedi kartım. Geliyor para dedi. Somut olarak bu 10 gün içinde bu parayı göreceksin ve artık paranın arkasından koşmak yerine onu avuçlarının içine alacaksın. Bu şekilde bir enerji var burada. Yani parayla ilgili beklediğiniz, üzüldüğünüz, yolunu gözlediğiniz, hayal kırıklığı yaşadığınız olaylara üzülüp durmayın, enerjinizi yükseltin. Çünkü para bu 10 günlük süreçte enerjisel olarak bu kartların verdiği mesaj avuçlarına konulacak. Zaten o orada. Arkasından koşman gerekmeyecek artık. Burada bekleyip durman gerekmeyecek. Böyle bir müjde verdi kartlarım. Aldım, kabul ettim ben de. Ve dinlenme ve yenilenme kartı ve sevgi kartı. Gerçekten enerjinizi yükseltmeniz, sevgi frekansında olmanız ve dinlenerek, kendinizi yenileyerek bakış açılarınızı, paraya karşı olan bakış açılarınızı değiştirip dönüştürmeniz ve bu negatif ve düşük frekanslı enerjiden de yükselmeniz gerektiğini. Çünkü paranın akışı ancak yüksek frekanstaki enerjilerle olur ve para sadece sevgi enerjisiyle titreşir. Sevginin olduğu yerde para hızla akar. Para çok sever, sevgiyi, neşe enerjisi hep aynı hizadaki enerjilerdir. Bununla ilgili bir uyarıda bulundu. Meleklerim şöyle bir mesaj veriyor. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, Gireceğin savaşları akıllıca seç dedi. Yani burada kendi fikirlerinizi savunmaktan asla vazgeçmemeniz gerekiyor. Yani buradaki elinize verilecek olan para, artık arkasından koşmanızı gerektirmeyecek olan şey her neyse bunu o adım geldiğinde, o somut adım bu 10 günlük süreç içinde geldiğinde kendi zekanızla, kendi ön sezilerinizle, kendi kararlarınızı ve inançlarınızı savunmanız gerektiğini söyledi meleklerim akrep burçları için.